Arı sütü üretimi için yurt içindeki bir arı ürünleri satan firmadan aldığım arı sütü üretim numunelerini görüyorsunuz. Bu yıl arı sütü üretmek gibi bir niyetimiz var. Tabii bu üretimde kullanılan en önemli malzeme arı sütü şeritleri. Üzerlerinde yaklaşık 1 santimetre çapında hücreler bulunuyor. Bunları larva transferi yaptıktan sonra kovan içlerine koyacağız. Ve arıların bunları arı sütüyle doldurmalarını bekleyeceğiz. Eğer her şey yolunda giderse yaklaşık 4-5 gözden, yani kabul edilmiş 4-5 gözden 1 gram arı sütü olması gerekiyor. Bu şeritlerden biraz bahsetmek istiyorum. Hepsi plastikten imal edilmiş. Bu arada biz bu şeritleri Çin'den almayı düşünüyorduk ama koronavirüs salgını çıkınca hem Çin'den tedariğin mümkün olmaması hem de koronavirüs endişesiyle yurt içindeki üreticilerle irtibata geçtik. Bunların hepsi Türkiye'de üretilmiş ürünler. Şu gördüğünüz üzerinde yaklaşık 27 tane arı sütü hücresi var. Kenarlarında çıtaya takılabilecek uzantıları da mevcut. Sarı renkte üretilmiş. Bu da Çin'de üretilenlere benzer şekilde Türkiye'de üretilmiş, şeffaf plastikten hazırlanmış 32 gözlü arı sütü şeridi. Bu da özellikle ilk yıllarda arı sütü üreticilerinin kullandığı, bugün de halen kullanılan 9'lu arı sütü şeridi. Bunlardan her çıtaya 2 tane bağlanmış oluyor ve bir arı sütü çıtasında 18 tane arı sütü hücresi oluyor. Bunlardan her kovana kaç tane veriliyor? Evet, bunlardan kovanın gücüne göre 2 ya da 3 tane vermeyi düşünüyoruz. Zaten yani 2 tanesini yaklaşık %70-80 oranında kabul ederse bizim için oldukça büyük başarı olacak. Neden bunu tercih ettim? Çünkü yani şeffaf olanı kullanmayı düşünüyorum. Çünkü bunun çıtaya bağlanması daha kolay. Altında herhangi bir çıkıntı ya da uzantı yok. Sayı olarak 27'ye nazaran bu 32 gözlü, daha fazla üzerinde hücre var. Bunu kullandığım zaman hem altında bir oluk var. Bunu bir ayrı bir çıtaya bağlamak ve onunla birlikte arı sütü çerçevesine yerleştirmek biraz zahmetli olacak gibi geliyor bana.
Bu ve bunun gibi sebeplerden dolayı şeffaf olanı tercih ettim. Bunlardan sipariş verdim. Bugün büyük ihtimalle kargo gelir. Bunları 1 santimetre kenarları olan bir çıta üzerine telle bağlayıp normal çerçeve boyutlarında bir arı sütü çerçevesine yerleştirip sezon başladığında bunları kovan içerisine yerleştireceğiz. Bakalım ya nasip diyoruz.